Şehzadeler ilçesinde vatandaşlar mübarek Kadir Gecesi'nin feyzinden yararlanmak amacıyla camilere akın etti. Şehzadeler Belediyesi de 1000 aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'nde Hatuniye Camii'nde namaz sonrası vatandaşlara ikramlarda bulundu. 2 yıllık pandemi sürecinin ardından yeniden düzenlenen etkinlikte Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, AK Parti MKYK üyesi Manisa Milletvekili Murat Baybatur, AK Parti Şehzadeler İlçe Başkanı Mehmet Emin Çipiloğlu, İl Müftüsü Mustafa Soykök ve Kızılay Manisa Şubesi Başkanı Atilla Efendioğlu da yer aldı. Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik tek tek vatandaşların mübarek gecelerini tebrik ederek ikramlarda bulundu. Başkan Çelik, mübarek Kadir Gecesi'nin şehzadelerimize, hemşehrilerimize, vatanımıza ve milletimize hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Kadir Gecesi'ni huşu içerisinde hep birlikte yaşamayı ve bayrama ulaşmayı diliyorum şeklinde konuştu.